İsmi mef'ullerine de birkaç misal verecek olursak eğer, ismi mef'ul o da müfaal şeklinde geliyor değerli arkadaşlar. Mesela mübarekiyet kesbetmiş olan, mübareket kesbetmiş olan şeye biz mübarek diyoruz. Bereketlenmiş demektir arkadaşlar. Mübarek. Mübarek. Mesela kendisine hitap edilen ona muhatap diyoruz. Muhatap. Kendisine hitap edilen. Mesela kat kat tazauf etmiş, ziyadeleşmiş. Ona muzaaf diyoruz. Kat kat artmış olan demektir arkadaşlar. Muzaaf. Kat kat olmuş. Tezaüf etmiş. Artmış manasına geliyor. Evet, muhasip o hesabı tutan, hisabı tutan, hesabı tutulan şeye de muhasep diyoruz. Evet, bunların da hepsinin üstün ile okunduğunu unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Muhasep. Aynı şekilde muatep. Çok kullandığımız bir şey değil aslında. Yani hitap edilen, muatep, hitap edilen, cezalandırılan manasına, özür dilerim, muatep, azarlanan, hitap edilen. Sonra muakap. Bu ikab edilen, kendisine ceza verilen anlamına geliyor. Bunları da üstünlü olarak okuyoruz değerli arkadaşlar.